Selamünaleyküm plepler. Olayımız basit. altı tane oyun oynayacaksınız. Sona kalan paranın vonuna koyacak. Alayınızın dışarıda milyonlarca lira borcu var. Yani halk dilinde göte gelmişsiniz. Yaraklara yan basmışsınız. Ki bu acıtır. Bu Neden maske takıyorsunuz? PlayStation sponsor ondan. Aynen fantazimize sokayım. Ödül ne kadar hocam? Çok. Birinizi hareket ederken görürse o kişi eleniyor. Eleniyor diyorum. Anlamadınız değil mi? Neyse oyun başlasın anlarsınız.
Arkadaşlar turu geçtiniz, vallahi helal olsun. Geriye kalan yarışmacı sayısı iki yüz bir. Oha, yarınızdan fazlası ölmüş ya la.
Evye çarpsın iyi insan olacağım abi.
Kötülük Ne olur çıkar bizi sivrisinek abi.
Abi.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Kıble bu tarafta değil.
Evet, gitmek isteyenler çarpıya, kalmak isteyenler topa basabilir. Yalnız o daire abi.
Top amına koy.
Evet, karar verildi. Alayınız eve dönüyorsunuz. Hadi siktirin gidin. Evet kodumun fakirleri. Kürkçü dükkanına tekrar hoş geldiniz. Ne oldu? Dışarıda siki tuttunuz galiba.
Ne yapıyor lan bunlar?
Yalıyorlar amirim. Bedirhan piçe oyunun bug'ını buldu amına koyayım. Kaç yıldır şu oyunu sunuyorum. Böyle avellik görmedim. Birbirinizi öldürmeyin. Burada sadece biz sizi öldürebiliriz. Anlamıyor musunuz ya? Amına kodumun oğulları. Bir at durmadılar ya.
Arkadaşlar merhaba. La size helal olsun ha. İtlik, şerefsizlik, puşluk ne varsa yaptınız, özellikle sen Suphi. Ödülü istemiyorum. Malım ben. Vallahi mi lan?
Evet sevgili yarışmacılar mı desem, geri zekalılar mı desem bilemedim. Bedirhan ne haber? Niye geldin oğlum tekrar? Deli mi sikti amına koyayım? Bunda mıydınız? Amına koyayım ben de konuşan kadın arıyorum, adammış. Nasıl getirecektik? Özel uçakla mı oğlum? Abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz? <laughs> Sikerim ben bunları ha.
Abi sakin ol.
Lan hepiniz bize muhtaçsınız aç köpekler. Sakson'un sekiz yüz milyon, Sıtkı'nın da on milyar won borcu var. Ne oldu lan, makatına soktumun malları?
Bekleme yapmayın. Rızkını alan siktirsin gitsin.
Son olarak lütfen size üçgeni seçin diye mesaj atanlara itibar etmeyiniz. Emniyet Müdürlüğü. <laughs> Üçgenli oyunu koymadık. Nasıl göt oldular Nuran, gördün mü?
Dolayısıyla kişi başı seksen milyon won <laughs> alacaksınız.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Osurdum da elbisenin içine doldu hep. Dolaşım oluyor ya, çıkar şimdi dışarı. Bu oyunda da görüyorum ki hala en şerefsizleriniz hayatta. Helal olsun valla, ne diyeyim.
Aslında hem sikim olsun hem donuma değmesin diyoruz. Yarın tekrar oylama yapacağız. İyice düşünün ölün. Ay taşının. Evet canlarım, birbirinize girdiğiniz için dört yüz on yedi.